Seydişehir'de yaşayanlar, gurbetçilerimiz ve yolu bir şekilde Seydişehir'den geçmiş, Seydişehir'i seven, yad eden ne kadar güzel insansa hepinize en kalbi duygu, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. İşte şu kapıdan içeri biraz sonra gireceğim. Ömer Yaylalı içeride şu anda demontaj yapıyor. Biraz hüzün var bende çünkü Ömer'le konuştum. E, radyoyu, televizyonu taşıyacağını söylüyor. Nereye taşıyacak? Yeni bir stüdyo mu? Hayır. Evine taşıyacak. E, zile basacağım, Ömer'in yanına gireceğim bakalım. Bu burukluğu daha da çok yaşayacağım biliyorum. Evet. Şu anda Ömer Yaylalı'nın televizyondayız. Şöyle kapıya bir gelelim. Benim buraya geldiğim zaman şu sesi ver-, verdiririm. <laughs> Ömer.
Buyurun. <laughs> Hakkı.
Ömer vallahi çimburuk. Ne yaptın ya böyle?
Darman duman ettim hacı.
Vallahi billahi geçmiş olsun. Abi ya.
Sağ ol, sağ ol. Dağıttık.
Ne bu vaziyet ya? Şu stüdyonun haline bak ya.
Evet.
Evet.
<laughs> Neydik ne olduk ha?
Evet.
Olacak.
Ee, sevgili izleyiciler, spontane canlı yayına girdik. Sebebi e, Ömer Yaylalı radyoyu, televizyonu aynen böyle darmadağın etmiş. Seydişehir gibi olmuş.
<laughs> Paramparça.
Yani paramparça olmuş. İçim burkuldu. Çünkü şurada nice programlar yaptık, nice güzel davetlerimiz vardı. Ee, Seydişehir adına, ilçemiz adına e, çok önemli konulara imzalar attık burada. Vay be. Darmadan bir. Ömer hayırdır, ne yapıyoruz abi şimdi? Tam ben söyledim dışarıdan girerken de.
Şimdi Hakkı'cığım yerdeki bir problemden dolayı
Hı hı.
bir taşınmamız gerekiyor. Ama koskoca Seydişehir'e sığdıramadığımız Seydişehir F M'i <laughs> evimize sığdırmak zorunda kaldık.
Yani yayınları evden yapacaksın bundan sonra.
Radyo şu anda evde çalışıyor zaten. Burada hiçbir şey kalmadı.
Hı.
Görüyorsun, en ufak bir ses seda yok.
Hı hı.
Değilse yayına geldiğin zaman burada mutlaka bir Seydişehir F M sesi olur.
Evde kurulu şu anda radyo.
Şu anda sistem orada çalışıyor.
Allah Allah.
Ee, ama e, Yaylalı Medya'nın o canlı yayınları yaptığımız alet edevatın, rejimizin tamamı kutularının içinde.
Şunlar değil mi?
Tabii.
Allah.
Kutularının içerisinde.
Ben ne diyeyim ya, bu gazetecinin kaderi bu. Gazetecilerin. Tabii işini yürüten gazetecileri de var. Türkiye çapında konuşuyorum. Yerel anlamda değil. Bir şekilde e, faydalanacakları adresler var. O adresler e, biat kültürünün adresleri. E, dolayısıyla faydalanıyorlar ve ayakta duruyorlar.
İşte işte tanımadığımız bir şey bu.
O nasıl bir şey Hakkı?
Yani yaptığımız hizmetin karşılığında aslında e,
Yani işte şimdi şöyle darman duman.
evet, hizmetlerin karşısında elbette insanın beklentileri oluyor. Yani destek anlamında, ayakta kalması, durması anlamında ama Seydişehir'de maalesef bu olmadı. Yıllardır e, mücadelenin içerisindesin kendi çapında.
Yani buraya geldiğin zaman biliyorsun e, burada rejimiz vardı.
Hı hı.
E, İlker oluyordu vesaire. İşte burada cihazlar, aletler çalışıyordu. Şu anda hepsi
Allah içim burkuldu Ömer.
sökülmüş vaziyette.
Hakikaten içim burkuldu. Mikserimiz burada. Garip.
Bu, bu radyonun ilk mikseri biliyor musun?
İlk mikser, evet.
doksan yılında e, ilk radyoyu açan arkadaşlarımızın aldığı mikseri tabii ki e, ben yıllardır kullanmıyorum.
Evet.
E, teknoloji değişti, daha iyisi, daha güzelleri oldu. Onları aldık, yaptık. Şehrimize en iyi şekilde hizmet etmek için bunları yaptık.
Şunlar ne masanın üstündeki, üstündekiler Ömer?
Bunlar
Hı.
on beş dakikada Seydişehir'e <laughs> sunduğumuz mikrofon, işte canlı yayınlarda kullandığımız mikrofonlar. Hep kutuluyoruz tabii ki.
Darmadağın.
Ee, bir de prensip sahibi olunca hiçbir cihazı kutusuna atmam. Dolayısıyla yine böyle tertemiz kutularının içerisinde saklıyoruz.
İnşallah, inşallah yani.
En kısa sürede de inşallah e, yine e, güzel bir e, Seydi Muhabbet, Seydi Sohbet, on beş dakika, on beş dakika zaten sokaktaydı.
Peki Ömer, harbi konuşalım yani harbi konuştuk hep de yine de birbirimizi bu noktada harbi konuşmak üzere uyaralım.
Heh.
Harbi konuşalım. Beklentin neydi? Yani buradan çıkarken aklından geçen üzüntün nedir? Şöyle ya buradan çıkıyorum evine götürüyorum malzemeyi.
Buradan çıkarken derken ya bir şekilde bunun devam etmesi lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla e, düşüncemiz o. Yani radyo çalışıyor şu anda. E, ha ne olur sonrasını bilemem.
Evet.
Şu andaki mevcudiyetle bu şekilde idare edeceğiz ama e, ilerisi.
Beklentin var mı? Ne ya da sen söyleme. Neyse yürü abi.
<laughs> Hakkı'cığım, şimdi e, sen kitap yazarken beklentin neydi?
Ben anladım.
Ne elde ettin?
<laughs>
He? Bana bir söyle bunu arkadaş. <laughs> Elini sallıyorsun bana. <laughs>
Elim sallanıyor.
Hadi hakikaten.
Ya da dışarı bir çıkalım bakalım.
Yani, yani.
Evet, canlı yayınlar yaklaşık yüz programa yakın canlı yayın yaptık. İşte gördüğün gibi hurdalar.
Evet, e, neticesi bunlar yani, paracıklar.
Hurdalar, hurdalar.
Yani
Ömer, bundan ne kazandın abi sen? Para kazandın mı? Yani bu işe başladığında neydin, şimdi neysin abi?
aynı yerdeyim ya.
Aynı yerdeyim.
Karnını doyurmaktan başka bir şey yok.
Başka başka işler yapsaydım e,
Daha çok para kazanırdın. Pa- para kazanırdın yani.
<laughs> altında şöyle mavili siyahlı, ondan sonra şöyle üçlü arabalar marabalar olabilirdi yani.
Olabilirdi. Şu taraflarda ne var Ömer abi?
Olabilir.
Şöyle bir geçelim.
Vallahi işte buralarda biliyorsun canlı yayınlarımızda çay kahve servisi yaptığımız mutfağımız vardı.
Evet. Evet, e, bu arada bunu anlatırken ben e, izleyen seyircilerimiz belki farkında değildir.
Ondan sonra da
E, Ömer Yaylalı Kanal iki bin televizyonundan bu yana Seydişehir'de radyoculuk ve televizyonculuk adına bir numara. E, şimdi burayı taşıyor. Peki nereye taşıyor? Nereye taşıyor? Yer bulamadık. Seydişehir'de yirmi bin otuz bin konut arasında Ömer Yaylalı televizyonu evine taşımak zorunda kalıyor. Niye taşıyor? Bu, bunu bir, şunları kaldır abi. Niye taşıyor? İşte bunu var ya on program yapsak on programı doldururuz.
evet, yaparız o programı yine Hakkı Bey.
on program, on programı doldururuz yani. Evet.
Yani
Şu oda benim hep merak ettiğim bir odaydı. Bak hep malzemeler bunlar. Seydişehir, şey, Seydişehir'e hizmet adına alınmış. Daha sonra da böyle hurdaya dönmüş. Kullanılmayacak malzemeler. Ömer abi değil mi?
evet.
Bunlar Allah.
Bu zaten biliyorsun düştü.
Ha evet. Biliyorum.
Bu pert oldu tamamen, e, öldü gitti.
Biliyorum. Biliyorum. Evet abi. Şöyle geldik hurda. Her taraf hurda. Hakikaten iç, içime girdi Ömer. Şöyle şuralara bakıyor. Abi. Şöyle bir gezelim abi, olur mu?
Gez Hakkı'cığım gez. Sen buraları bilebilirsin.
Şurada bir oda. Şurada bir yeşil oda var yap dedin değil mi?
Evet.
Burası yeşil odaydı herhalde.
Evet, Green Box derler ona.
Şey Green Box, evet. Green Box. Bunları hepsini eve götüreceğim.
Yok artık e, Ayşe kabul etmiyor.
<laughs> Allah, nereye koyacağım bunları?
<laughs> Vallahi bir yere de kaçacağız bunları.
Allah. Şuraya bak ya, şuraya.
Üst üste yığacağız.
Tam bir tarih burası. Hakikaten bir tarih. Diyelim kaçtı televizyonu kurduğun yıl Ömer?
doksan üç.
Ha, doksan üç kaç yıl yapıyor?
otuz.
otuz yıllık bir tarih var burada. Şu kabloların hepsinden, bu devrelerden nice enerjiler, nice görüntüler geçti.
Evet.
Nice sesler geçti. İşte Ömer Yaylalı e, radyosunu evine taşımak zorunda kalıyor. Radyosunu, televizyonu. E, yani
Bugün ilk yayınları yaptım evde canım.
öyle mi?
<laughs> Evet.
Radyo, radyo yayını.
Tabii canlı yayınlarımı oradan devam ettim.
Evet. Bu konuda ben bu konuda ben herhangi bir kimseyi suçlamıyorum.
Günlük rutin.
Aslında bizim alışık olduğumuz şeyler bunlar. Çünkü Kim destek çıkacak? Destek çıkacak olanlar belli. Kurumlar da belli. Ama maalesef biraz önce kitap meselesinde söylediğin gibi ne umdum ne buldum diye
Ya umurunda mı milletin Allah'ını seversen? Olursa da olur, olmazsa da olur haklı.
haber yaptığın zaman eleştirilirsin en ufak bir şekilde. Ayakta nasıl duruyorsun kimse sormaz. Bu işler böyle yani gazetecilik.
Ee, yani, yani abi.
Evet. Rezil. Şu valizi baban Almanya'dan getirdi kesin.
Hı hı.
Rahmetli Allah rahmet eylesin. Evet Ömer. Artık kısa bir süremiz kaldı. dokuz on dakikamız var. Şöyle içeri doğru geçelim.
Tamam arkadaş.
Şöyle küçük bir daha sohbet edelim. Şu içimin burukluğu gerçekten sesime yansıdı. Ay. Bu hafta benim şanssız haftam.
Evet, sana da geçmiş olsun arkadaş.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, iyisin herhalde, gördüğüm kadarıyla şöyle iyisin.
Yani geldi bir iyi, iyi böyle kaburgadan böyle nefes almakta zorlanıyorum ama iyiyim yani iyiyim şükür şükür halimize.
Ama ayakta olduğuna şükür.
Rabbim bir, bir verdiğimiz karşı geldi inşallah.
Evet.
Evet. Şöyle şunu çevireyim. Selfie'li bir canlı yayın yapalım seninle, olur değil mi?
Evet, finali de öyle yapalım.
Final öyle yapalım.
Ee,
Evet. Sevgili seyirciler, şöyle ışığı ayarlayalım abi.
ışığı ayarlayalım hacı.
Ha.
Şöyle yaptık mı?
O senin işin.
Olmadı.
Ha, şöyle olsun. Yok olmaz, olmaz.
Evet.
Olmaz, arka ışık, arka ışık kapatmam.
Şöyle daha iyi gibiyiz.
Öyle mi? Sanmıyorum. Aç ya, aç, ne olacaksa olsun, parlasın, boş ver.
Çok parlak çıktık.
<laughs> Evet sevgili seyirciler.
<laughs>
Ee, neydi programın? Seydi Muhabbet.
Seydi muhabbetteyiz.
Ayakta işte böyle Seydi Muhabbet programı yaptık. Böyle spontane gelişen bir program. Ömer'le akşam konuşmuştuk. Burayı taşıyacağını söylüyordu ama e, netice itibariyle yer bulamadı. yirmi bin konutluk aşağı yukarı Seydişehir'de, Seydişehir F M'e, Yaylalı Medya'ya bir yer bulamadık. Tebrik ederim. Başka bir şey demeyeceğim ben. Ee, Rabbim Ömer Yaylalı'ya yardımcı olsun. Gazetecilerin kaderi bu. Yani bütün gazetelerde çalışanlar da bu şekilde. Bu işin ekmeğini yiyenler yukarıda, tepelerde, işte köşe yazılarıyla manipülasyonlara sebep olan biat kültürünün babaları, fark etmez sağda, solda, her yerde yani ben bir adres söylemiyorum. Ekmeğini yiyenler onlar. Bizse bu e, mesleğin hakikaten e, eziyetini çektik. İşte eziyetini maddi noktada özellikle e, çeken kardeşim Ömer. Evet Ömer, ne söyleyeceksin abi ya?
Valla benim tek diyeceğim şey e, en kısa sürede tabii ki e, benim için bu yaşta büyük bir yorgunluk oluyor bu.
Hı
E, bu yorgunluğu atıp yeni programlarda e, sizlerle birlikte olmak için e, bir yerler hazırlamak inşallah Allah nasip ederse.
hı.
E, artık böyle bağımlı bir yerde olmasına da gerek yok. İstediğimiz her yerde canlı yayını yapabiliriz.
Hı hı.
Ee, yeter ki sponsoru olsun.
Evet. <laughs> Allah olur mu bilmiyorum.
Sponsor olmadan bu işler olmuyor yani.
Olur inşallah yani.
Ee, şehrin neresi olursa olsun, açık kapalı, bizim yerimiz hazır, buyurun gelin bizim canlı yayınımızı yapın diyen herkes için e, canlı yayını yapabiliriz.
Hı hı.
Ee, internetin olduğu her yerde canlı yayın yapma yetimiz var.
Hı hı.
Programları yine yapabiliriz. on beş dakikamız tabii ki bu ufak yorgunluğu attıktan sonra yine bir yerlere parmak basacak şekilde yine olacak. Ee, Seydi sohbeti, Seydi muhabbeti hepsi olacak. Ama e, farklı mekanlarda, e, farklı alanlarda sistemler kutulardan çıkınca farklı bir şekilde canlı yayın aracımızı hazırladıktan sonra yaparız.
İnşallah. İnşallah Ömer. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Biraz yorgunum. Ee, dolayısıyla ben bir de vallahi buraya geldim, şey oldum.
<laughs> Ben de bayağı yoruldum. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim Hakkı'cığım.
İrite oldum. Hemen bu şekilde bir şey düşündük.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Ee, bütün seyircilere sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. İnşallah Yaylalı Medya yine kaldığı yerden devam eder. Seydişehir'de e, bu konuda destekçi olabilecek nitelikteki kurum, kuruluşu, bireylerin bu noktada Seydişehir basınını Ömer Yaylalı'nın e, stüdyosundan söylüyorum, ayakta tutmak için hakikaten yollar arayalım. Yani en kötü basın bile e, mutlaka bir şey yapıyordur. E, değil mi?
Bak ne olacak biliyor musun?
Heh.
Ee, eğriye doğru onları diyeceksin.
Evet. Sadece hedefin maddi olacak.
Olmamışa, olmamışa olmuş diyeceksin.
Bak öperim diyeceksin.
Ha, yok yok öpmeye gerek yok.
Hı hı.
Öptürür zaten.
Hı hı.
<laughs> Tamam mı? Ee, o zaman senden iyi kimse yok.
Evet. Kötü olacaksın değil mi?
Ee, yok şey olacaksın. İsteyen şahıslara göre iyi olacaksın.
Ha, yani. Ya kötülük.
Ama o zaman bizim halkın arasında itibarımız ne olur?
Ha. İşte ben de onu söylüyorum. Kötü olduğun zaman makbule geçiyorsun. Mütevaziliği bir...
Rabbim azdıracak rızkı nasip etmesin arkadaş.
Hı.
Her şeyin helali olsun. Ee, Seydişehir halkına layık e, olacak rızkı nasip etsin. Gerisini istemiyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim Ömer.
Ben teşekkür ederim Hakkı'cığım.
İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda inşallah hepsi devam eder.
Olur olur olur.
Olur inşallah.
Hepsi olur. Hepsi olur. Hepsi olur.
Geçmiş olsun arkadaş. Ben buruğum gerçekten.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ee, bu buruklukta ben bu programı da devam ettiremeyeceğim. Şöyle şu ekranı şu tarafa çevireyim, ben biliyorum ya durum benim iyi de.
Hı.
<laughs> Ha çeviremedik.
Şuradan dönecek.
Nereden? Ya bura bura bura.
Yukarıdan değil miydi o dönüm? Ora mı ya? Ya tabii yakınlar kaybolunca. <laughs> Dön, dön. Ya bir daha basma arkadaş. Geri geliyor.
Ha iki sefer bastım.
Hop tamam.
Ha onu tamam. Netice itibariyle ben şöyle alayım tekrar seni Ömer.
Evet, Yaylalı T V. Artık burada kaç yıldır buradaydık Ömer abi?
sekiz yıldır buradaydık. Buranın ömrü bu kadarmış.
Yaylalı Medya, Seydişehir F M, evet Seydişehir F M e, Ömer'in evine taşınıyor. Artık evden evden daha samimi yayınlar yaparlar inşallah Ayşe kardeşle birlikte.
Efendim gitti, evde o. <laughs>
Hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Canı sıkma birader. Hadi görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim efendim.
Hadi hayırlı günler, sağ olun.
Kendine iyi bak. Herkese hayırlı geceler efendim.
Hayırlı geceler, hayırlı geceler.